Gençler merhabalar. TYT ilk 1000 problem derece sorularımızda arkadaşlar tyt problemler derece denemeleri kitabımızın bir sorusunu çözüyorum. Kitap hazırlanıyor arkadaşlar. En kısa sürede sizlerle kitabı buluşturacağım. 10 tane problem denemesi, hepsi üst seviye sorular. Arkadaşlar en önemlisi kazanımı güzel olan sorular. Şimdi biz sorumuzun çözümüyle devam edelim. Bir matbaada iki tane baskı makinesi aynı dergiyi basıyor. A makinesine baktığımızda arkadaşlar dikkat ederseniz dakikada 40 kopya yapıyor. B makinesi ise 30 kopya yapıyor. Devam edelim. Baskı aynı anda başlıyor ve şu şekilde ilerliyor. İlk 30 dakika iki makine de bu hızlarla çalışıyor. Sıkıntı yok yani burada arkadaşlar, dikkat edin. Hemen şimdi eğer düz çözüm yaparsanız hemen şöyle yaparsınız. Hemen bu 40 çarpı 30, bu da 30 çarpı 30 üretim sayısını bulursunuz. Bakın ben hiçbir zaman toplamlara bakmam. Her zaman değişime bakarım ve farka bakarım ve olaya tersten gelirim. Şimdi benim için bakın bu cümlenin hiçbir önemi yok. Çünkü her şey normal devam etmiş zaten. Bu bir fark yaratmaz. Devam edelim. 30. dakikadan sonra makine B hızını kalın kağıt nedeniyle 5'te 3'üne düşürüyor. Bakın 30. dakikadan sonra B ne yapıyor arkadaşlar? Fire veriyor. Yani hızı neydi B? Dakikada 30 kopya yapıyordu. 5'te 3'üne düşürdü. 3 bölü 5'ini bulduğumuz zaman arkadaşlar yani 18 tane kopya yapacak. Bak bu yine yapacağı. Benim için yapacağının bir önemi yok. Fark ne? 12 tane daha yapması gerekirken onu yapamadı. Bu 30. dakikadan sonra şöyle düşünelim süreci. Şurada 0. dakika, şurası 30. dakika ve bunlar T süre çalışacak. İlk 30 dakikada hiçbir sıkıntı yok. İşte şu T eksi 30 dakikada 12'lik çarpı 12'lik arkadaşlar bir eksiklik olacak. Devam edelim. Makine A'ya baktığımız zaman klişe değişimi için 12 dakika duruyor. Ne zaman? 48 ve 60. dakikalar arası. Normalde bu 48 ile 60 arası arkadaşlar kaç kopya üretirdi? Bakın 12 dakikada 40 kopya ürettiğine göre A makinesi için düşünelim. Burası B'ydi. A ne yapacak? 40 çarpı 12'den 480 tane yapamayacak. Evet, yapması gerekeni basamayacak yani.
Baskı süresinin sonunda kalite kontrol departmanında yapılması gereken ama yapılmayan 180 baskı olduğu daha görülmüş. Stajyer rapor tutarken arkadaşlar iki tane hata yapmış. Bakalım. B'nin hız düşüşünü hiç olmamış gibi kabul etmiş. Tamam. A'nın 12 dakikalık duruşunu yok saymış ve 180 kopyayı rapora eklememiş. Bunun sonucunda arkadaşlar toplam üretim sayısı gerçek üretimden 1020 fazlalık olmuş. İşte arkadaşlar fazlalık, bakın işin farkı burası. Bu farkı yaratan sebepleri biz tutacağız. 1020'ye eşitleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi oradan bakacağız. Şimdi bu ne yapmıştı? Dikkat ederseniz B makinesi 30. dakikadan sonra arkadaşlar hızını düşürdü. Ama bu düşüşü kabul etmedi arkadaşlar. Hesabı yanlış yaptı. Aslında ne kadar fark oluştu fazlalık? Dakika başı 12 tane fazlalık saydı bu stajyer. Yani aslında 18 üretiyordu. Bu 30 devam ettirdi. Yani 12 fark getirdi. Bu kadar fazlalık geldi. Aldım. A'nın da arkadaşlar 12 dakikalık duruşunu yok saydı. Normalde 480 tane A makinesi eksik bastı. Ama stajyer bunu da görmezden geldi. 480 fazla saydı. Ayrıca kalite kontrolde ne olmuş arkadaşlar? Dikkat edin. Basılması gereken ama basılmayan 180 baskı daha var. Bu basılmayanları da basmış gibi gösterdi. Yani 180 fazlalık daha gösterdi. Ve toplam tuttu. Buna 1020 dedi bu arkadaş. Şimdi arkadaşlar şuralara bir baktığımız zaman 48'e 18 eklersek 660 yapacak. 12 tane T eksi 30, burayı da 1020'ye eşitledim arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burayı bir açarsak 12T eksi 12 kere 30 ne yapar? 360 yapar. Artı 660 1020 oldu. Burası 300 oldu. 300'ü de sağ tarafa atarsak arkadaşlar 720 olacak. 12 tane T'ye eşit. T'nin de buradan 60 dakika olduğunu görürüz. Yani toplam baskı süresi 60 dakika olmuş oldu arkadaşlar. Evet, umarım sizler için faydalı güzel bir problem çözümü olmuştur arkadaşlar. Problem deneme kitabımızı ve önceki yayınladığım arkadaşlar testlerin linklerini mutlaka aşağıdan alın ve çözün. Bütün branşlar var orada. Problem kitabımız da yakında çıkacak. Bunları da sizinle paylaşacağım. Evet, videoları beğenmeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Daha sonraki ilk 1000 derece problemlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.